Hi guys bro, ben Hy Bros. Bugün sizlerle yeni bir videoya daha merhaba diyeceğiz. Bugün sizlerle arkadaşlar neydi onun ismi? <laughs> FNAF'a başlayacağız yani. FNAF 2 neden 2'den başlıyorum, neden 1 değil? Canım istiyor, var mı bir şey diye. Yani her şaka bir yana arkadaşlar, ben gerçekten FNAF serisini çok severim. Çok severek de oynamışlığım var. Özellikle FNAF 2'ye bir sempati duyuyorum. Ve o yüzden ben FNAF 2'yi gerçekten oynamayı daha önce hiç bitirmedim FNAF 2. O yüzden 1, 2, 3, 4, 5. geceyi birlikte oynayacağız. 6'yı da ve hatta 20'ye 20 modunda, Golden Freddy modunda oynayacağız arkadaşlar. Tabi onda biraz değil, bayağı sıçacağım. O yüzden 1, 2, 3, 4, 5, 6 hepsini düzgün bir şekilde ve öğrene öğrene oynayacağım. Şimdi isterseniz yeni oyun diyerek başlayalım. Help Wanted, Grand Reopening, Vintage Pizzeria give new life, come to be party falan. <laughs> Neler yanlış gidebilir ki? O 100 dolar veriyor. Vallahi ölüme tehlikeli olduğundan dolayı pek işte yani şey <laughs> Ve hoppa başladı. Press hold to use. Oh. Oo güzel. Tamam. Güzel, tamam. Hello, hello, hello. Neyle aç? Ya yanlışlıkla mute'ladım. Ya tamam. Okey. Neyle çıkacağım oğlum? Tamam, L1 ile açıp kapatıyoruz. Güzel. Tamam, çok güzel. Böyle ışık veriyorum abi. Çok güzel, tamam. No problem kardeşim. Ha, burada şey var. Okey, Mangle var. Arkadaşlar tamam, bununla sarıyorum. Okey, güzel. Tamam, bununla çarpı. Tamam, güzel ya. La ha. Aa, that's good. Güzel güzel. Perfect. Abi niye bu kadar boktan bir... Neyse ya. Klasik FNAF perspektif falan. Neyse. Tamam, bunu hala sarmamıza gerek yok ki. Bunu yapabiliyor muyum? Yok, yapamıyorum. <laughs> Aa, böyle gözleri görünmüyorken tuhaf oluyor ya. Aa, dişlere bak. Sen dişleri böyle değil de amına koyayım lan. Ama neyse. <laughs> GG. Çok harcamayalım flashları da saat 1 oldu direkt ama. Lan hadi. Ses ne amına koyayım. Ama hala bir şey yok. Yeah. Ya şimdi arkadaşlar yani bu FNAF, Allah bir an korktum amık ya. Ya FNAF 1 konusunda benim FNAF pardon, FNAF 2 konusunda çok bir şeyim yok benim. Yani nasıl anlatsam hani ben çok iddialı değilim ama yani böyle bir çok da kaybedeceğim gibime gelmiyor yani. O yüzden ya bakacağız ya, bakacağız yani.
Ama şöyle diyeyim ben size, bilmem hani buraları keserim zaten de. Ya ben var ya bu oyunun anasını ağlatacağım, bekle ya. Markiplier bile <laughs> neyse tamam. Boş yapmayayım. Herkes burada, okey. Yeah, boom falan. Şimdi bakın arkadaşlar. Parsons, Allah, bunlar burada. Foxy gözükmüyor her zaman gibi. Chica'nın gagasını görebilir miyim? Harika. Gozaymış da. Ha, Foxy zaten ikinci geceden... O çok karanlık gözüküyor böyle ya. Foxy zaten ikinci geceden sonra geliyor abi. O neydi lan? Ha, main hall nerede? Ha, main hall. Hop hop hop. Duydunuz mu ayak sesini? Ananı bu çocuğu. Nerede oğlum bu? Aa, ananı... Oo, wow, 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 easy easy. Da ben ama niye bu kadar tryhard'a bağladım bir saniye. Aa, sen maskeyi neyle takıyoruz? Korkutma beni ya. Doğru mu dokuyayım? Maske var ya. Hiç şey vermiyor ha şerefsiz orospu çocuğu. Tamam, R1 ile takıyorsun. Oğlum çok korkuttu bir an beni ha. Aa, bu çok iyi oldu ha. Oo, wow. Ne? Onunu satayım, what the Oğlum Chica niye bu kadar yaklaştı ya? Abi oyla orada. Oo, oğlum yaklaştı, niye bu kadar yaklaştı oğlum? Oo. Oba, kim girdi abi vente? Abi Bonnie şeyde, sağda. Ama biraz sıkıntı olacak ya. Hayır. Oba. Ya ben abi. O. Hadi gir ama. Abi açtığım gibi.
Abi Chica beni çok pis korkuttu şu an ya, bir saniye. Aa, dur. O. Öldüm değil mi? Kaykay yaparak girdi amık kaykaycısı ya. O bu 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 bu. Tam kimse yok değil mi şu an? O güzel, rahatım şu an. Hayır hayır, o değil. <laughs> Ama nerede? O ortası yanmıyor. O abi ya, Freddy ama niye üçlü combo yaptı bunlar ya? Yaklaşma da sen. Ben bu flashlight çok harcıyorum bu arada. Okey. Ya ben Freddy bak, burnunla oynuyorum, burnunla aç. Bak. Bak bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. <laughs> Yeah, boom falan dur şimdi böyle. Korktum ha, korktum ha. Ya artık kodumun süresi artık bir saat. Onu sikeyim orospu çocuk, korktum ya. Nereye gitti lan? Masamın altında falan değil de. Oo. <laughs> One Night at Freddy's. Oo. Oo. Uf ya. Abi. <laughs> Vallahi korktum ya. Yani <laughs> korkmaktan çok gerildim abi, gerildim gerildim. Teşekkür ederim abim. Ananı yanlışlıkla kap. Vallahi. Aa, pardon, tamam. Ya sen biraz daha konuşsaydın iyiydi be kardeş ya. Ya Foxy falan anlatıyordu amına koyayım ya galiba.
Of of. Hehehehe. Şu an burayı kontrol ediyorum. Lan ha. Tamam ya, sorun yok gibi gözüküyor. <laughs> Yani abi uf. Ya şimdi arkadaşlar kısaca bir özet geçmek gerekirse ben çok gereksiz ama yine de hemen geçeyim. Ya FNAF 2'de gördüğünüz üzere biz gece bekçisiyiz. Yani bildiğin gece bekçisiyiz ve Chica orada değil mi? Chica orada, tamam. Gece bekçisi ve gece bekçisi olarak işimiz animatronikleri onunu korkutma beni öyle ya. İşte gece bekçisi olarak burada gitti mi birisi? Aa, Bonnie gitti. Bonnie part 4'te, tamam. İşte gece bekçisi olarak işimiz böyle işte kapıları böyle yanları şeylerimizi kontrol ediyoruz. Bir de ne koyayım ben senin ya. O baba. Ne? Oh, wow, easy man. What the fuck? Oğlum ilk defa burada görüyorum ha Freddy'yi. O Foxy geldi değil mi? Onun Freddy ne alaka? Wow, easy, easy. Şşş, ne oluyor lan? Ya biri vente girdi ama. Oo. Bu vallahi içeri girecek orospu çocuğu. Allah öleceğim ha. Allah belamı versin, öleceğim ha. Aa, çok kötü olmuş. La siktir git. Budum. Woo! Bak oğlum valla benim. Aa! Valla benim biçim bir atlayacak var ya üstüme, ödüm bokuma karışıyor. Ananı Lan he hayır don't skill. Ne kodum. Girme dedim şey mi?
Aa, Foxy geliyor ben. Foxy ile bir işbirliği içinde Baloncu Reis. Baloncu çocuk olmuş diyelim ben buna. Şeyden. Kusura bakma Robin Quick, çaldım gibi çalmış gibi oldum biraz senden değil de çaldım amına koyayım direkt. Ben abi Robin Quick'in isimlerini çok seviyorum ya. O yüzden onun ananı öyle değil. Çok karışıyorum R1'le L1'le R1'e ya. Lan o değil. Abi ortaya biri daha geldi amık. Ortaya yine bir şeyler oldu amık ya. Oo, Chica selamın aleyküm. Ya Chica ne yapıyorsun kardeşim ya? Sen yaklaştın mı bana mı öyle geldi be? Onunu... Hadi git, hadi git artık, hadi git. Ya içeri girdi bu ya. Abi çok pis öldürecek bu Mangle beni ya. Ya siktir oğlum. Ya ne gülüyorsun? Oğlum ya, Allah Allah. Ya bir önce geçmek istiyorum ben bu gece ya. <laughs> Abi. Ah. Ah. Bak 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 bak. Yok yok, ben bekleyeceğim ya. Ne hay ne hay ne Allah! <gasps> Ya sıçtık tamam. Saat 6 olmazsa sıçtık bu arada. Evet. <laughs> Oh! Oh! Oh, ne oluyor dur. Abi çok pis stres oldum ya. Baloncu çocuk girdi. Selam. Abi baloncu reis girdi çok çok. Ya biz zaten şey selam. İşte baloncu reis girdi abi içeri, zaten her türlü Foxy üzerime atlayacaktı. Bir de abi üstüne Mangle, yanımda şey Bonnie. Abi bir de üstüne Puppet da giriyordu. Öldüm. Çok kötü oldum ya. Uf. It's me? Okay. <laughs> Okay. Uf, çok kötü oldum ya. Arkadaşlar ben ilk bölümü burada bitireyim artık. Diğer bölümde 3 ve 4'ü oynarız. Sonra 5, 6 derken 20'de 20.
See, I told you you wouldn't have any problems. Did Foxy ever appear in the hallway?
Ama dediğim gibi
Probably not. I was just curious. Like I said, he was always my favorite.
hadi görüşürüz. Seviyorum sizi. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye. Bir saniye, ne oluyor ya, dakika bir gol bir.
More kid-friendly and put him in kids' to keep the toddlers entertained.
Nereye geldi Allah aşkına? Bir saniye dur lan. Oha mı? Neyse, <laughs> hadi görüşürüz.
Themselves.